F fonksiyonumuz parçalı fonksiyon biçiminde verilmiş ve buradaki ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Limit x giderken sıfıra, sıfır birden küçük olduğu için fonksiyonumuz buraya uyuyor ki burada da fonksiyonum sürekli olduğu için x gördüğüm yere direkt olarak sıfır yerleştirdiğimde işte buradaki limit değerinin bire eşit olduğunu bilirim. Şimdi limit x giderken bire fx'i bulmamız istenmiş. Burada bir benim parçalı fonksiyonumun kritik noktası. Dolayısıyla buradaki limit değerini inceleyebilmem için sağlı sollu bakma, yani soldan ve sağdan buradaki limit değerlerini hesaplamam gerekecek. Limit x giderken bire soldan diyelim. Fonksiyonum iki x artı bir olarak tanımlı. Burada x gördüğüm yere bir yerleştirirsem iki artı birden soldan limitim üç olacak. Şimdi sağdan limiti inceleyelim. Eşit mi acaba bilmiyorum. Limit x giderken bire sağdan dediğimde birden büyük değerlerde fonksiyonum üç x eksi birmiş. İşte burada x yerine bir koyduğumda üç eksi bir ile burası ikiye eşit. Soldan ve sağdan yaklaşılan değerler birbirine eşit değil. Dolayısıyla burada limitin olmadığını biliyoruz. Şimdi x ikiye giderken bu sefer fonksiyonum birden büyük değerlerde üç x eksi bir olarak verilmiş. Direkt olarak x yerine iki yerleştirdiğimde üç çarpı iki eksi bir ile burası altı eksi bir yani beş olacak. Dolayısıyla üçüncü öncülüm de yanlış olup cevabım A şıkkı olacak. F parçalı fonksiyonumuz verilmiş. Limit x giderken bire soldan, yani birden küçük değerlerle fonksiyona yaklaştığımda burada x gördüğüm yere bir koyduğumda limit değerim neymiş? A artı b. İşte biz bunun dört olduğunu biliyoruz. Geçtim aşağıdakine. ikiye soldan giderken iki dediğim sayı birden büyük. Dolayısıyla alttaki fonksiyonu kullanacağız. Ve burada x gördüğümüz yere iki koyacağız. O zaman burası da iki a eksi b olacak ve bu değer de bize beş olarak verilmiş. Artık elimde iki bilinmeyen iki denklem mevcut. Taraf tarafa topladığımda b'ler gitti. Ben üç a'nın dokuz olduğunu, buradan a değerinin üç olduğunu bulurum. Şimdi a gördüğüm yere üç koyarsam buradan b'nin de bire eşit olduğunu biliriz. Sorunun bizden istediği neymiş? bire sağdan giderken fx'in değeri. O zaman birin sağında, yani birden büyük değerlerde biz alttaki fonksiyonu kullanacağız ve burada x yerine bir koyduğumuzda işte buradaki limit değerinin de a eksi b'ye eşit olduğunu biliyoruz. Artık a'nın üç, b'nin bir olduğunu biliyorsam ikisinin farkı iki ve cevabım A şıkkı olur.
F parçalı fonksiyonumuz var. Limit x giderken bire sağdan fx için birden büyük değerlerle fonksiyonuma yaklaşıyorken alttaki fonksiyonu kullanacağız. Sürekli olduğu için de x yerine bir koyduğumda burası ne oldu? B eksi a. Artı diyelim. bire soldan giderken yani birden küçük değerlerde ise üstteki fonksiyonu kullanacağız. Bu da sürekli bir fonksiyon olduğu için x yerine bir koyduğumda buranın da a artı bir olduğunu biliyorum ve bu toplamda bize üç olarak verilmiş. Eksi a artı a birbirini götürdü. B artı bir değerim üçe eşitmiş. E bunu sağlayan b değerim de ikiye eşit olur. Bize verilen f parçalı fonksiyonunun her x gerçel sayısı için limiti varmış. Öncelikle zaten hali hazırda buradaki fonksiyonlarımın sürekli olduğunu biliyorum. O zaman burada verilen parçalı fonksiyon kritik noktasında da limitli olacak. Dolayısıyla limit x giderken ikiye sağdan fx'in değeriyle limit x giderken ikiye soldan fx'in değeri birbirine eşit olmalı ki ikide limitimiz var olabilsin. O zaman ikiden büyük değerlerde yukarıdaki fonksiyonda x yerine iki koyduğumda limitim altı artı a. İşte bu ikiye soldan giderken alttaki fonksiyonda iki koyduğumda limit değerim iki a artı beşmiş. Buradan a'ları ve sayıları bir araya geçirdiğimde aradığım a değeri de bire eşit olacak. F parçalı fonksiyonumuz verilmiş, kritik noktanın bir olduğunu görüyoruz ve limit x giderken bire fx'in değeri de bize yedi olarak verilmiş. Öncelikle benim birde limitim varsa limit x giderken bire soldan fx'in değeriyle limit x giderken bire sağdan fx'in değeri birbirine eşit olmalı. İşte bu değerlerde limit x giderken bire fx'in değerine eşit olmalı. O zaman öncelikle ben buradaki limit değerinin kaç olduğunu biliyorum, yedi. Birden büyük değerlerde ise x yerine bir koyarsam bu limit değerim m artı iki n. Aynı şekilde birin solunda ise birden küçük değerlerde x yerine bir koyduğumda limit değerim iki m eksi üç n'ye eşit. İşte biz bunların ne olduğunu biliyormuşuz, yedi. Bu durumda ben m artı iki n'nin yedi olduğunu, iki m burası üç n olacaktı. Hemen şunu düzeltelim. Eksi üç n diyelim. İşte iki m eksi üç n'nin de kaç olduğunu biliyorum, yedi. Şimdi üsttekini eksi iki ile çarpıp ikisini taraf tarafa toplarsak m'ler gitti. Eksi dört n eksi üç n'den eksi yedi n değerim eksi on dört artı yediden eksi yediye, yani bunu sağlayan n değerim bire eşitmiş. N yerine bir koyduğumda m artı iki eşittir yedi. Buradan m değerim kaç olacak? beş olacak. Sorunun bizden istediği m eksi n, yani beş eksi bir dersek cevabım da dörde eşit olur.
F fonksiyonunun her x gerçel sayısı için limiti varsa buradaki kritik noktalarımda da limiti olmalı. Bu durumda limit x giderken sıfıra soldan fx'in değeriyle limit x giderken sıfıra sağdan fx'in değeri birbirine eşit. Aynı şekilde ikinin sol ve sağında da limit değerlerim birbirine eşit olmalı. Limit x giderken ikiye sağdan fx'e eşittir diyelim. Şimdi geçelim tekrar bize verilen parçalı fonksiyona. Sıfırdan küçük değerlerde üstteki fonksiyonda x yerine sıfır koyduğumda burası m eksi n eksi üç olacak. İşte bu sıfırdan büyük değerlerde x yerine sıfır koyarsam limit değerime yani logaritma iki tabanında dörde eşit. E biz zaten bunun iki üzeri iki olduğunu, ikiyi başa katsayı olarak atarsak iki olduğunu biliyoruz. Yani buradan biz m eksi n eksi üçün aslında iki olduğunu, e bu durumda m eksi n değerinin beş olduğunu buluruz. Geçelim alttakine. ikiden küçük değerlerde bu sefer burada ikiye soldan yaklaşırken ikiden küçüktür. X yerine iki koyduğumda burası ne olacak? Logaritma iki tabanında sekiz. Ki biz zaten sekizin iki üzeri üç olduğunu biliyoruz. üçü başa attığımda sol taraftaki limitim üç olacakmış. ikiye sağdan giderken buradaki fonksiyonda x yerine iki koyduğumda burası kök içerisinde dört m artı iki n artı bir olacak. Şimdi kökten kurtulabilmek için her iki tarafın karesini alırsam al kareyi al kareyi karekökü götürdü. E bu durumda dokuz değerim dört m artı iki n artı bir, yani dört m artı iki n'nin de buradan sekiz olduğunu biliriz. Şimdi üsttekini iki ile çarpıp bunları taraf tarafa topladığımda n'ler gitti? iki m dört m daha altı m değerinin on sekize eşit, yani m değerinin üçe eşit olduğunu buldum. Eğer m değerim üç ise n değerim eksi iki olmalı. Şimdi üç eksi iki dersek buradan cevabım da A şıkkı olmalı.